Merhaba sevgili Collagen Lift Paris kanalının takipçileri. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Burçlar Evreni kanalından astrolog İkbal. Sizlerle bugün burçlar ve güzellik üzerine konuşmak için bir aradayız. Yaklaşık üç videoluk bir seride burçlar güzelliğe dair ipucu verir mi? Yıldız haritamızda çekicilik göstergeleri nelerdir gibi konulara değineceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet sevgili Collagen Lift Paris takipçileri, en çok sorulan sorulardan birisi de en güzel kadınlar hangi burçtan çıkar? Tabii ki güzellik algısı herkese göre değişir ve hepimiz farklı farklı güzellikler yaşarız ve on iki burcun on iki farklı temelde temsil ettiği farklı güzellikleri vardır. Ama tabii ki bu dış güzellik, yüz güzelliği, göz güzelliği ya da cilt güzelliği açısından soruluyorsa tabii ki Venüs'ün yönettiği burçlar çok daha ön planda olacaktır. Bunlar Boğa burcu ve Terazi burcudur. Boğa burcunu ve Terazi burcunu Venüs yönetir. Venüs neydi? Güzellik tanrıçası Afrodit'le ilişkiliydi zaten. İşte burası da bu Afrodit'in, yani güzellik tanrıçası dediğimiz Venüs'ün yönettiği burçlar Boğa burcu ve Terazi burcudur. Evet, cilt güzelliğine gelecek olursak, cilt güzelliği tabii ki cildimizi yöneten, cilt yapısını yöneten gezegen Satürn'dür. Bu yüzden de Satürn'ün bulunduğu, yönettiği burçlar çok daha ön plandadır. Bunlar Oğlak Burcu ve Kova Burcu çok daha ciltleri kaliteli ve uzun dayanıklılık süresi içerisinde yaşlanmayı engelleyen bir göstergedir. İşte mesela sorarız, yani e, bakarsınız cildi ışıl ışıl parlıyordur. Ya sen ne yaptın bugün gibilerinde sorarız. Hiçbir şey yapmadım der. İşte bu tarz göstergeler haritamızda bunlarla alakalıdır arkadaşlar. Evet, diş güzelliği, kemikler, yine kemiklerle alakalı olduğu için dişlerimiz de bir noktada kemik olarak gördüğümüz zaman bu da yine Satürn yönetimindeki burçlara girer ve bu da Oğlak ve Kova ile alakalıdır. Şöyle bir handikap da vardır. Bu göstergeler doğru açı almıyorsa, iyi açı almıyorsa kemiklerde erime, ciltte çok kısa sürede yaşlanma ve aynı zamanda da diş problemleriyle karşımıza çıkar. O yüzden herhangi bir gösterge evet şurada şunu gösteriyor, bu bu şekilde doğrudur da diyemeyiz. Çünkü herkesin haritası biliyorsunuz ki kendine has ve özgüdür. Özellikle Oğlak Burcu ve Kova Burcu etkisi, yani burada Satürn dedik, daha çok kemikleri ve cildi yöneten bir gezegendir Satürn. Burada Venüs'ünüz, yani Oğlak Burcu'nda veya Kova Burcu'nda bir Venüs'ünüz, bir ayınız yoksa ya da aldığı açılar, Venüs'ünüzün ya da ayınızın aldığı açılar olumsuz, kare ve karşıtları varsa Satürn'e yaptığı, bunlar daha çok kemik erimesi, cildin çabuk yaşlanması, dişlerle alakalı problemleri de hayatımıza taşır, yansıtır. Bu yüzden dışarıdan tabii ki ilave ek ürünler kullanmanızı tavsiye ederim, özellikle de cildiniz için.
Evet, güzelliklere dönecek olursak göz güzelliği demiştik başta da, göz güzelliği tabii ki akreplerden sorulur. Akrep burcunda çok fazla gezegeni olan ya da güneşi, ayı, Venüs'ü olan kişilerin gözleri çok güzeldir ve o gözlerinin derinliği, derinliklerdeki manada kaybolma olasılığınız yüksek olur. Evet, yani demem ona ki aslında haritalarımızda bizim güzellik noktasında göstergelerimiz çok fazla. Tabii ki bu da doğum haritalarında kendine has ve özgü, her şekilde bireysel olarak bakılıp algılanabilecek bir konudur. Tabii ki burada genellemeye kalktığımızda, genel bir noktadan baktığımızda Venüs'ün, yani güzelliğimizi yöneten tanrıça Venüs'ün hangi burçta olduğuyla alakalı bizim karakterimize, güzelliğimize yansıttığı konular da vardır. Kısaca arkadaşlar, en güzel kadınlar şu burçtan şu burçtan çıkar diye bir şey diyemeyiz. Haritamızdaki göstergelerimiz Venüs ve Satürn çok önemli. Venüs'ün ve Satürn'ün bulunduğu noktalar, konum ve burç çok önemlidir. O yüzden de haritanızdaki yerleşimlere bakmanızı tavsiye ederim. Evet, tabii ki herkesin bir astroloğa ulaşması güç diyebiliriz. Ama inanın bana, herhangi bir internet sitesinden girip doğduğunuz günü, ayı ve tarihi yazdığınızda bir harita çıkacaktır önünüze ve bizim gezegenlerimiz çok fazla hızlı bir şekilde, eğer gününüzü net biliyorsanız zaten gezegen konumları doğrudur. Bizim doğum saati istememizin sebebi yükselen burcumuzu belirlememiz ve yükselen burcumuza göre haritamızdaki evleri oturtmak amaçlıdır. O yüzden herkes kendi Venüs'ün, Satürn'ünün, Jüpiter'inin, bütün gezegenlerinin, Güneş'inin ve Ay'ının bulunduğu haritayı incelemesini tavsiye ederim. Çok kolaydır. Bunları tabii ki sizler e, inceleme konusunda zorlanabilirsiniz ama size tavsiyem şu. Herkes Venüs burcunu bildiğinde aslında içindeki libidoyu, içindeki güzellik noktasını, güzellik arayışındaki neyi arıyorum güzel olarak ben noktasındaki konularınızı bulabilirsiniz. Dediğim gibi videonun başına, en başına dönecek olursak belli bir güzellik göstergesi yoktur. Her burç, her kadın farklı bir güzelliktedir. O yüzden de hemen şöyle kısaca bir geçelim isterseniz. Koç, Koç burcunun güzelliği. Koç burcu kırmızı rujla güzel olur. Kendini öyle güzel hisseder. Boğa burcu inanın bana topuklu ayakkabıyla zarafeti bulur. İkizler burcu kadını güzelliği nasıl bulur bilir misiniz? Mavi saçla. Yengeç burcu kadını inanın büyük çantalarla, büyük ve gösterişli çantalarla güzelliği hisseder. Aslan burcu nasıl hisseder güzelliği? Sarı saçlarla.
Güzel bir ciltle. Başak Burcu nasıl hisseder o güzelliği kendinde, nasıl algılar? Toprak rengi sarıya dönen saçlar ve düzgün kaşlar. Terazi burcu. Güzellik. Zaten güzellik ondan sorulur. Çünkü Venüs'ün yönettiği burçlardan biridir. Güzellik ondan sorulduğu için Terazi burcunun en güzel algıladığı, en güzel göründüğü nokta zerafetidir. Zerafet, zarif, şık kıyafetler. Evet, akrep, kırmızı, kırmızı kıyafetler ve kendini kapatma özelliği. Yani kırmızı ve siyah benim rengimdir der ve o şekilde kendini güzel hisseder. Yay burcuna gelecek olursak, yay burcu sportif, spor ayakkabı, sırt çantası. Bunlar olduğunda yay zaten kendisi en güzelidir. Evet, kova burcu. Kova burcunun inanılmaz bir aurası vardır. Yani kova burcu tamamen marjinalitedir. Marjinal olmak. Herkesin tersine gittiğinde kova burcu en güzelidir. Balığa gelecek olursak zaten balık hayallerle alakalıdır. Hayaller aleminde gezen sevgili balıklar. Kendilerine has özgü sanatsal bir kılık kıyafet tarzı vardır. Herkesin dışında farklı olmak onu en güzel hissettirendir. Bu söylediklerim Venüs burcunuzla alakalı, ilgili sevgili arkadaşlar. Bu hani standart burcumuz ne diye sorulan sorunun karşılığı ve cevabı değil. Aynı zamanda yükselen burcumuzun da cevabı ve karşılığı değil. Venüs, güzelliğimizi yöneten tanrıça Venüs, Afrodit'in hangi burçta olduğuyla alakalıydı. O yüzden lütfen sizden ricam kendi Venüs'ünüzün nerede olduğunu bulun ve kendi Venüs burcunuzu aslında nasıl dışarıya aktif ettirdiğinizin farkına varın. En fazla sorulan sorulardan diğeri ise burcumuz fiziksel özelliklerimiz hakkında bilgi verir mi? Evet, burcumuz yani güneşin bulunduğu burç, burcumuz olarak algıladığımız standart. Bu fiziksel olarak evet bize göstergeler verebilir, bir şeyleri gösterebilir ama fiziksel göstergeler noktasında yükselen burcumuz çok daha önemli ve çok daha değerlidir. Bu yüzden yükselen burç derecesini hesaplayabilmeniz için, tam olarak daha doğrusu yükselen burcunuzu algılayabilmek için doğum saatinizi bilmeniz gerekir. Tabii ki son dönem astroloji çok fazla gündemde olduğu için artık doğum saatini bilenler bazı farkındalık noktasında taşıyabiliyorlar. Doğum saatlerini biliyorlar ve yükselen burçlarını çok net görebiliyorlar. Ama bizden öncekiler doğum saatini çok net bilmiyor. O yüzden de yükselen burcu bulmakta zorlanıyorlar.
O sebeple güneş burcumuz, yani burcumuz dediğimiz klasik standart doğduğumuz anda güneşin burçta hangi burçta olduğu bizim burcumuzla alakalıdır. İşte bu bize göstergeler sunabilir fiziksel ama dediğim gibi yükselen burç çok değerlidir. Yükselen burcumuza göre fiziksel özelliklerimizi görebiliriz. Mesela güneşi koçta olan biriyle yükselen burcu koç olan biri arasında çok fark vardır. Güneşi boğa olan biriyle yükselen burcu boğa olan birinin çok fark vardır. Güneş bizim kimliğimizdir. İçimizdeki ruhu dışarıya nasıl aktifleştirdiğimizi, aktive ettiğimizi gösterir. Fakat yükselen burcumuz tamamen fiziksel özelliklerimizi gösterir. Çevrenin bizi nasıl algıladığını biz bu şekilde görürüz. O sebeple yükselen burç eşittir fiziksel özellikler diyebiliriz. Yükselen burcu niteliklerine göre kısa kısa bir burada analiz yapalım. Mesela Koç burcu dışarıdan nasıl görünür? Yani fiziksel özellikleri nelerdir? Koç burcu tamamen kafasıyla alakalı, yani başıyla, yüzüyle alakalı ön plandadır ve yüzü genelde kırmızı olur. Boğa burcu nasıl bir fiziksel özelliğe sahiptir? Yani daha doğrusu yükselen boğa burcu. Boynu kalın ve kısadır. İkizler burcu, yani yükselen ikizler burcu daha çok kollarının ve ellerinin, hatta parmaklarının uzunluğuyla bilinir. Yükselen yengeçlere geldiğimizde ise iri göğüsler en çok görünen noktasıdır. İri göğüsler. Yükselen aslana geldiğimizde gür ve sarı kıvırcık saçlar. Yükselen burcu Başak'a geldiğimizde ince bir vücut, alımlı bir bakış. Yükselen burcu terazi olanlar ise zarif ve çukur gözler, ince dudaklar. Yükselen burcu akrep olanların inanılmaz derin bakan simsiyah gözleri ya da kahverengi gözleri vardır. Yükselen yaylar ise sportif görünümleri, vücut hatlarının, e, omuzların genişliği ve çok sportif aktivitelere katılma noktasında görebilirsiniz. Yükselen oğlaklar ise biraz ketum duruşlarıyla, biraz e, mesafeli duruşlarıyla çok ön planda olabilirler. Fiziksel olarak baktığınızda da yine omurgasında eğrilik, dizlerindeki eğriliği de görebilirsiniz. Kova burcu, eğer yükselen bir kovaya bakıyorsanız soğuk mesafeli duruşuyla sizi zaten kendisinden uzaklaştırır. Ama fiziksel olarak nasıl anlarız kova burcunu derseniz, inanın bir yerinde büyük ihtimalle marjinallik vardır. Ya kulağı baştan aşağı deliktir, ya saçının bir ucunda bir mavisi bir moru vardır, ya da ayakkabısı çok farklı bir şey, yazın bot giyebilir. Yükselen balık burcunu nasıl dışarıdan görürüz derseniz de zaten sevgili balıklar hayal dünyasındadır. Siz konuşurken kendileri belki de sizi duymazlar.
Eğer fiziksel özellik sorarsanız buğulu, bulutlar arkasına gizlenmiş gözler, sanki şuracıkta duran yaş damlaları mevcuttur. Güzellik ve astroloji konusunu ele aldığımız ilk videomuzun sonuna geldik. Yeni bir kanalda yeni izleyicilerle tanışmış olmaktan çok mutluyum. Collagen Lift Paris ailesine ve siz değerli izleyicilere çok teşekkür ederim. Haftalık burç yorumlarımın yayınlandığı kanalıma da Burçlar Evreni yazarak ulaşabilirsiniz. Bu videoya gelen yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.